Merhaba arkadaşlar. Bugün aslında iki gün sürecek bir Kapadokya turuna başlıyoruz.
Hı.
Öncelikle İzmit'ten geldiğimiz için zannedersem Ihlara Vadisi ile başladık geziye.
Tarihi bir bölge. Şimdi Aksaray ili Güzelyurt ilçesindeki Ihlara Vadisi'ni bir gezeceğiz. Bakalım vadiye inelim şimdi. Zaten derin bir vadi, derinlik ortalama yüz elli metre olarak görünüyor.
Uzunluğu da on kilometre yukarıdan bakınca ama akarsu menderes oluşturduğu için onu çektiğimiz zaman aslında gerçek uzaklığı on sekiz kilometre olarak kayıtlara geçmiş durumda.
Ee, evet. Hı hı. Hı hı. O zaman gidelim artık.
Kestirmelerden gidelim şöyle.
Kestirmelerden gidelim diyorsun. Yolun en başındayız.
İşte şu büyüleyici ortam. Ya iyice geride kal o zaman, benim sesim hiç duyulmasın.
Biz de böyle.
Ne demek istiyorsun yani, erkeğin önünden yürüme mi demek istiyorsun? <laughs>
Düş önüme. Bayağı eğleniyor gibi görünüyorsun.
Ya çok mutluyum ve çok heyecanlıyım. En çok istediğim gezilerden biri çünkü. Ya zaten biz buraya karlı bir günde gelmek istemiştik. Tam zamanı. Bundan sonra da kar yağmaz herhalde. Ya bu gerçekten kuş mu yoksa bir insan mı ıslık çalıyor?
Kuş. Ihlara Vadisi'nin farklı özelliklerinden bir tanesi de içerisinde yaşam olması. Diğer vadilerden ayıran nokta bu.
Kilise yapımı daha çok. Belki yüz yüz elli tane kilise yapılmış durumda. Tabii biz de bunları gezebileceğimiz kadarını gezeceğiz, göreceğiz bakalım. Biraz merak ediyorum çünkü inancın da merkezi aynı zamanda. Doğa, kültür yanı sıra inancın da merkez yeri. Biraz beni heyecanlandırıyor bu yüzden.
Muazzam yapılar. Gelmişken girelim diyorsun. İyi bakalım.
Tabii bu ilk yapıldığı zamanlar insanlar şu anki kadar çok olmadığı için böyle küçük olması çok normal.
Evet, duvardaki resimleri görüyoruz.
Şunlar da
Evet, freskler bir kilisede olması gereken özellikler. Evet. Artık bunlar orijinal midir yoksa restore mi edilmiştir?
restore edilmemiştir bence. Bak dökülmüş, bazı yerleri dökülmüş durumda.
Yine Şuralardan yine oyuklar var ve içeri doğru devam ediyor.
Oo, ilerliyor bunlar.
O taraftan devam ediyor mu?
Orada sona eriyor ama şu taraftaki devam ediyor, ilerliyor. Hmm, burada çok güzel korku filmleri çekilirmiş.
<laughs>
Aslında biraz daha böyle fantastik filmler.
Her köprü geçişlerini çekeriz zaten. Biz köprüden geçmesek olmaz. Her zaman köprü geçişleri. Şöyle.
Cinci Dede Türbesi'ymiş meğer orası.
Hemen bakalım Cinci Dede Türbesi neresiymiş?
Yakınlaştıralım.
Aşağısı mı yukarısı mı?
Aşağısı.
Yani şurası mı?
Ya o benim uydurmam tabii ki Cinci Dede falan <laughs> yok.
<laughs>
Buna bir çocuklar inanırdı çocukçu.
Hobbit evleri değil ama.
Hayır, Cinci Dede.
<laughs>
<laughs>
Şuradan IHLARA Vadisi'nin genel bir görünümü. Tabi buraya geliş yolunda Hasan Dağı'nı da panoramik olarak görme fırsatı bulduk. Eteklerine kadar karla kaplıydı. Gayet güzel bir manzara oluşturuyordu. Buz gibi nehir, dere, yer yer köprüler mevcut. Hristiyanlık sonuna kadar yaşanmış yani buralarda. Gördüğünüz gibi bir kilise tabelası daha.
Bir de şöyle bir durum var. O dönemdeki insanlar ibadet yerlerini insanların kolay ulaşamayacağı yerlere yapmaya çalıştıkları için aslında IHLARA Vadisi onlar için aynen de öyle.
Bulunmaz bir nimet mi yani?
Tam istedikleri gibi bir yer. Bu yüzden çoğu kilise burada. Çok zorlu yollardan geçeceğim.
Hadi bakalım.
Tam burada taş falan yapılsak ne olur, ne olacak? Bir şey olmaz bence.
Kayalıkların arasından geçiyoruz. Yollar aslında güzel, eğlenceli, keyifli.
Şimdi Hasan Dağı'nın volkanik patlaması sonucu oluşan bu yapılar aslında zemin çok yumuşak olduğu için de bu kadar kolay şekil alıyor.
Tabii sadece Hasan Dağı değil. Bu bölgenin etrafı volkanik, irili ufaklı dağlarla kaplı zaten.
Evet ama büyük etkisi olan Hasan Dağı.
En e, tabii en meşhurları Erciyes, Hasan Dağı. Bunlar yani ülkemizdeki aktif olmayan ama zamanında patlayarak işte bundan birkaç on milyon yıl önce Sabaha kadar buradayız. Sabaha kadar.
Ya biz kesin kaybettik onları. Ters yönde ilerliyoruz bence. Yoksa bu kadar kısa sürede bu kadar ilerlemiş olamazlar.
Peki siz hanımefendi elinize cüzdanınızı alıp markete mi çıktınız acaba?
Neden biliyor musun? İşte meyve almaya gittiğim zaman dedim ki cüzdanım niye burada kalıyor ki, yanıma alayım dedim. Çok mantıklı hareket etmedim mi?
Tufaya gelmiş olabilir tabii. Buradan değil de diğer taraftan da gitmiş olabilirler.
Sadece yolu çekme. Rehberimizi kaybettik. Çünkü onlar meğer sağa gitmişler. Biz sadece hakkımızı sol taraftan kullandık. Şimdi onların peşinden gidiyoruz.
Evet, insan kalıntıları görüyoruz. Demek ki doğru yoldayız.
Evet ama onlar sürekli buradalardı zaten.
Öyle mi diyorsun? Onlar bur buranın yerlileri mi yani her zamanki gibi?
Evet. <laughs> Hayır, bizim turdan ama sadece <laughs> bu alanda kaldılar çünkü fotoğraf çektiler. O zaman biz de burada bir fotoğraf çekelim bari. Burası fotoğraf çekme yeriymiş.